Bu ne be kardeşim? Sokacağım kırmızı ışığına.
Küresel sermaye.
Ne?
Trafik lambalarındaki dümen diyorum, küresel sermaye.
O ne lan?
İstanbul'da kaç tane trafik lambası var?
Ben nereden bileyim lan kaç tane trafik lambası var?
Ben sana söyleyeyim, bin beş yüz tane. yetmiş sekiz bin dört yüz on iki tane de araç var. Hadi sen ona yuvarlak hesap yetmiş sekiz binde. Şimdi bu yetmiş sekiz bin araç en az bir dakika trafik ışıklarında beklese ne yapıyor sana? Dört buçuk milyon saniye yapıyor. O da aşağı yukarı bin üç yüz saat yapar. Şimdi geldik asıl meseleye.
Birader sen bir şey mi içtin?
Deli lan bu. Yakmış tatayı.
bin üç yüz saat kırmızı ışıkta bekliyoruz birader. Bir arabanın en çok benzini kalkarken yaktığını biliyoruz. Hadi diyelim ortalama on kuruş yaksın. yetmiş sekiz bin araç var. Ne yapar? yetmiş sekiz bin araç on kuruşluk benzin yakarsa edersen ortalama sekiz bin lira. Ülke genelinde on üç